Nereye kayboldun oğlum sen yemekten sonra? Ne oldu, bir şey mi oldu?
Niye söylemedin?
Neyi söylemedim?
Sibel'e aşık olduğunu neden söylemedin?
Yoktu aslında yani gerçekten.
Sen bana kendi ağzınla anlatmadın mı? Seni o kız terk etti diye sen kendini kaybetmedin mi? Benim aşık olduğum kız seni terk etti diye ben seni teselli etmiş olmadım mı? Lan ben sana sordum. Sana kaç kez sordum kime aşıksın diye sordum lan. Neden söylemedin?
Oğlum aşk falan yoktu. Sarhoş kafa konuşmuşum işte, tamam mı? Öyle aşk maşk öyle şeyler değildi bizim aramızdaki. Ayrıca bağırma, annem uyuyor.
Ya lan top atsan uyanmaz, 1000 tane ilaç alıyor.
Sizin yüzünüzden ben aylardır bir yalan içinde yaşadım lan. Beni aptal yerine koydunuz.
Bak, bir kere Sibel bizim onunla aramızda olan şeyleri kimsenin bilmesini istemedi. Bana yemin ettirdi. Ben de ne diyeyim saygı duymak zorunda kaldım buna, tamam mı? Ondan sonra zaten o Bora denen o zengin züppenin yanına gitti. Beni bırakıp, beni terk edip. Ben de söyleyemedim, tamam mı? Beni terk edip gidip zengin bir adamın kollarına gitti diyemedim. Ne yapayım, benim de gururum kırılmıştı. Ben de anlatamadım işte ondan sonra.
Ben sana sonra gelip Sibel'e aşığım demedim mi? Hı? Hı?
Dedi.
Ben senin gözünün içine baka baka, gözünün içine baka baka eski sevgilinle ilişkim var demişim. Nasıl susarsın lan? Nasıl susarsın lan?
Yiğit, çünkü bana aşığım dedin, tamam mı? Ne yapabilirim ben bu saatten sonra? Ya sen demedin mi? İlk defa iliklerime kadar bir kadını seviyorum demedin mi? Ben senin karşına geçip de kardeşim ben o kızla bir şeyler yaşadım. Nasıl diyeyim ya? Bu ne kadar zor benim için biliyor musun? Ayrıca senin de Sibel'in de bağlanma siciliniz öyle pek parlak değil. Ben birkaç güne kalmaz aranızdaki şey neyse biter gider diye düşündüm. Kusura bakma.
Lan ikiniz de bana ihanet ettiniz. Kendi kardeşimin sevgilisine göz dikmiş insan durumuna düşürdünüz beni lan. Kübra bir anlatmasaydı bana. Kübra bana bir şey anlatmasaydı ben yarın o kızı koluma takıp Paris'e gidecektim. Ona evlenme teklifi edecektim lan.
Ben seni uyardım. Seni uyardım. O Sibel'i de uyardım. Sen daha çocuğun annesi olacak kadını ciddiye almıyorsun. Ben ne bileyim senin Sibel'i bu kadar ciddiye alacağını. Ayrıca Sibel'i uyardığımda geldi bana red çektim birader. Ya ben iki güne kalmaz ya sen onu postalarsın ya da o seni postalar diye düşündüm. Kusura bakma, böyle düşündüm.
Sen benim ne hissettiğimle, ne yaşadığımla ne zaman ilgilendin ha? Çünkü sen bir tek insana posta koymasını biliyorsun, öyle değil mi? Ha? Sen bana yapabileceğin en büyük kötülüğü yaptın. O kıza bu kadar bağlanmama göz göre göre, göz göre göre izin verdin lan. Ve şimdi acı çekmemi izleyip bütün benden her şeyin öcünü alacaksın değil mi Emir?
Şu anlattığın insan ben değilim. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Ben biliyor musun neyi biliyorum? Sen bana hiçbir zaman ama hiçbir zaman kardeşlik yapmadın.
Ne diyorsun sen ya?
Güya hatalarımı örttün. Ama gerçek anlamda sen hiçbir zaman kardeşlik yapmadın.
Sen şu an bana çok büyük haksızlık ediyorsun.
Sen benim hangi kararıma saygı duydun ha? Sen benimle hangi kavgaya omuz omuza girdin ha? Lan sen beni ihbar etmedin mi? Hapse sokturmadın mı?
Sen ömür boyu hapis yatma diye ihbar ettim ben seni gerizekalı.
Vay. Ben olsam kendi kardeşimi kaçırır, ömür boyu saklardım hapse girmesin diye. Lan benim işim yüzünden görüşmeyi kestin lan.
Ben senin kirlenmeni izleyemem.
Lekesiz temizlik için abinizden arının. Bravo, bravo Emir. Gerçekten. Sen benim görmek dahi istemedim bir kadını bu eve yerleştirdin ve fikrimi sormadın bile.
Çünkü sana kalsa Yiğit, o kadın bebeğiyle birlikte sokakta kalacak.
Ben onlara ev tutacaktım. Onların güzel, rahat bir hayatları olacaktı.
O bebeğin bir babaya ihtiyacı vardı.
Benim de benim yanımda kardeşe ihtiyacım vardı. Bak Elif kimsesiz büyümez. Onun bir annesi var. Ve elbette benim elim ona bir şekilde dokunurdu. Ama ya benim senden başka kimsem yok lan. Ve sen beni kardeşsiz bıraktın. Neden? Çünkü senin mantığın benim duygularımdan daha önemli. Değil mi? Bak, ben sen olsam seni çiğnemezdim be kardeşim. Bütün hataları ben yapmış olabilirim. Bu evin kirli çocuğu ben olabilirim. Ama kötü çocuğu sensin Emir. Sen beni kardeşsiz bıraktın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.